Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bana abone olup beğeni ve yorum yaptığınız için, videomu seyrettiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugünkü örgü anlatımımda 5 şişle ajurlu patik yaptım. Onun yapılışını sizlerle paylaşacağım. Şöyle kirli beyaz bir ipim var. 5 tane de şişim var. Şişlerim 3 numara. Şimdi geçelim yapılışına. Şişimin birini alıyorum. İpimi bağlıyorum. Bir şiş daha alıyorum. İkisini böyle birlikte tutup birini uzun birini kısa yapıyorum. İkisine de ilmekler atıyorum. Şimdi 4'er ilmek oldu. 10'ar ilmeğe tamamlıyorum. İki şişimde de 10 ilmek olacak. 20 ilmekle patiğimizi örmeye başlayacağız. İlmeklerimi tamamladım. Örmeye geçmeden önce patiğimi şöyle göstereyim. Bu benim el ölçülerime göre 37-38 numaraları oldu arkadaşlar. Şimdi geçiyorum yapılışına. İki şişimdeki ilmekleri bir sıra örüyorum. Ben iç taraftan ördüğüm için ters örgü yapıyorum. Sizler dış taraftan örüyorsanız 5 şiş patiği düz örgü yapabilirsiniz. İki şişimi de bu şekilde örüyorum. Bir sıra ördüm iki şişimi de, şimdi artırmaya başlıyorum. Bir ilmek ördüm, bir artırdım. Sıra sonuna bir ilmek kalana kadar devam örüyorum. Şişimde bir ilmek kalınca bir artırıyorum, bir ilmeği de örüyorum. Şu ipimi şöyle bir kere bağlıyorum. Bu şişimden de bir ilmek örüp bir artırıyorum. Sıra sonunda bir ilmek kalana kadar örüyorum. Şişimde bir ilmek kalınca bir artırıyorum, bir ilmeği örüyorum. Bu iki şişimi artırma yapmadan bir sıra örüyorum. Bir sırada artırıp bir sırada artırma yapmıyorum. Bu sıramı da tamamladım. Bu şişimde yine bu sıramda artırıyorum. Hem de şişlerimi çoğaltıyorum. Bir ilmek ördüm, bir artırdım.
Burada da bir artırıyorum. Bir ilmeği örüp öbür şişime devam ediyorum. Bu şişimden de ilk ilmeği örüp bir artırıyorum. Diğer şişime geçiyorum. Bundan sonra 5 şişimi de kullanıyorum artık. Burada bir ilmek kalınca bir artırıyorum. Şimdi artırmalarımı yaptım. Bir sıra yine artırma yapmadan örüyorum. Bir sıra ördükten sonra öbür sıramda yine bir burada, bir burada, bir burada, bir burada artırıyorum. Bu iki kenarda artırmıyoruz. Bu ipin olduğu yerde bir de tam karşısında iki şişimizde de artırma yapıyoruz. Burada, burada. Bu şekilde ilmeklerimi tamamlayana kadar devam örüyorum. Patik ucumu tamamladım arkadaşlar. Şişlerimde 12'şer ilmek var benim. Elim gevşek, ipim de kalın. Sizler 14'er ilmek, 15'er ilmek olana kadar artırabilirsiniz eliniz sıkıysa. İlmekleri tamamladıktan sonra bir sırada ördüm. Şimdi bu üste gelecek yeri bir sıra düz örüyorum. Model yapacağım yeri. Siz düzünden örüyorsanız ters öreceksiniz arkadaşlar. Ben tersinden ördüğüm için iç tarafından düz örgü yapıyorum. Şimdi bu iki şişimi düz olarak örüyorum. İki şişimi düz olarak ördüm. Bu iki şişimi de ters olarak örüyorum. İki şiş bittikten sonra modele başlıyorum. İki şişimi ters olarak ördüm. Şimdi modele geçiyorum. Bu şişten ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek atıyorum şişime, iki tane birlikte örüyorum. Bir ilmek atıyorum, iki tane birlikte örüyorum. Bu iki şişimde de bu işlemi yapıyorum.
Buraya da bir ilmek atıyorum. Bir tane ilmeği burada da düz örüyorum. Bu iki şişimi ters olarak örüyorum. Devam. Burası patiğimin tabanı oluyor. İlk ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şişimde de bu sıramda da yine modelden sonra bir sıra bir işlem yapmadan bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Sadece iki kenardaki birer ilmeği düz olarak örüyorum. Böyle bir sıra örüp geliyorum. Şimdi ikinci modeli yapıyorum. İlk ilmeği düz olarak ördüm. Bu artırdığım ilmeği örüyorum. Bir önceki modelde şu artırdığım ilmekle şu düz giden ilmeği ikisini birlikte örüyorum ama ondan önce bir artırıyorum. Tekrar aynı şekilde bir artırıyorum. Hep bu işleme dikkat edelim. Bu ilmekle artırdığımız ilmeği birlikte örüyoruz. Önceden bir artırma yapıyoruz. Şimdi yine ikisini birlikte ördüm. Bir artırdım. İkisini birlikte ördüm. Bir artırdım. Burada ilmeğim tek kaldı. Buradan ikisini birlikte örüyorum. Bu ilmeği geri şişime takıyorum. Tekrar bir artırıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir artırıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Burada yine bir artırma yapıp kenar ilmeği düz örüyorum. Şimdi yine bir sıra hiçbir işlem yapmadan sadece şu ilmeği ve şu ilmeği düz olarak örüp diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelden sonra bir sıra örüyoruz. Bir işlem yapmadan arkadaşlar. Şimdi yine ilk ilmeği düz örüyorum. Burada bir önceki modelde artırma yapmamıştık. Şimdi artırma yapıyorum. İlk ilmeği ördükten sonra bir artırıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, şu ilmekle artırdığımız ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şu giden ilmeğin hep kenarında artırma yapıyoruz. Bu bir önceki artırdığımızla ikisini birlikte örüyoruz.
Modelim böyle arkadaşlar, sanırım anlaşılmıştır. Şimdi bir sıra bir işlem yapmadan örüyoruz. İkinci sırada yine model yapıyoruz. Şu giden ilmekleri bir öncesini artırıyoruz. Kenarındakini birlikte örüyoruz. Modelimiz kaydığı için burada tekrar model başlıyoruz. Burada model bitiyor. Burada ördükçe tekrar model başlıyoruz. Burada bitiyor. Arada bir ilmeklerinizi sayın arkadaşlar. Eksilme, çoğalma olabiliyor bu modelde. Ona göre devam edersiniz. Ben şimdi bileğe kadar devam örüyorum. Patiğimi bileğe kadar ördüm arkadaşlar. Ben şöyle ajurları saydım. Benimki 13 tane oldu. 13.'ye geçmeden bilek ayrımı yapıyorum. Sizler kendinize örüyorsanız ayağınıza giyin. Bileğinize geldiyse bilek ayrımı yapabilirsiniz. Şimdi burada şişimin birini ördüm. 6 ilmek atıyorum şişime. 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeği ters olarak öreceğiz. Bunu lastik yapıyoruz 6 ilmeği. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer 5'ini ters olarak örüyorum. 6 ilmekten sonra 7.'yi şişimdeki ilmeklerle devam ediyorum. İkisini birlikte örüyorum. Düz tarafını getiriyorum. İç taraftan düz olarak ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Bir ilmek eksilttim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 6 ilmeği örüyorum. Kenar ilmeğini düz ördüm. Geri döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. 6 ilmeği örüyorum.
7. ilmeği ipimi arkaya alıp iç taraftan ikisini birlikte şöyle düz olarak örüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu 6 ilmeği düzünde de tersinde de ters örgü yapıyoruz. Lastik olarak bunu götüreceğiz patiğimiz bitene kadar. Yine ilk ilmeği örmeden alıp 6 ilmeği örüyorum. Yine aynı şekilde ipimi şişimin arkasına alıp 2 tane ilmeği şu şekilde örüyorum. Şimdi 3 tane bitirmiş olduk. Bunu 6'ya tamamlıyorum. 6 ilmek eksilttik. Burada 6 sırada haroşa ördük. Şimdi devam ediyorum. Artık bundan sonra düzünde düz, tersinde ters örgü yapacağım. Modeli bırakıyorum. Bu tarafa kadar düz olarak devam örüyorum bütün ilmekleri. Bütün ilmekleri düz olarak ördüm. Şimdi bu tarafa da 6 ilmek atıyorum. Aynı işlemi burada da yapacağım. 6 sefer 6 ilmek eksilteceğim. 3 6 ilmeği ördüm. 7. ilmekle 8. ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Buradan da geri dönüyorum. 6 seferde buradan 6 ilmek bitireceğiz. 6 sıra bu haroşa 6 sıra olana kadar da burada bu işlemi yapıyorum. Bilek ayrımını yaptım arkadaşlar. Şimdi artık topuğa kadar düzünde düz, tersinde ters öreceğiz bütün ilmekleri. Ben şöyle 4 şiş kullanıyorum. Birini bıraktım. Şimdi bundan sonra artık devam topuğa kadar düzünde düz, tersinde ters olarak örelim. Sadece bu 6 ilmeği düzünde de tersinde de ters olarak örüyoruz. Lastik olarak devam ediyor o ilmekler. Şimdi topuğa kadar bu şekilde devam örüyorum.
Burayı patiğimiz bitince birbirine iğne iplikle dikiyoruz. Topuğa kadar ördüm arkadaşlar. Benim toplamda 20 sıra haroşa var burada. Sizler eğer örerseniz topuğunuza giyin. Pardon, ayağınıza giyin, topuğunuza geldiyse topuk yapımına geçebilirsiniz. Şimdi 17 ilmek ördüm. İkisini birlikte örüyorum. 7 ilmek ördüm. İkisini birlikte örüyorum. 8 ilmekle topuk yapacağım. 17 ilmek de bu tarafta kaldı. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 8. ilmeğe kadar devam örüyorum. 8. ilmeği gelince şu şekilde yine ikisini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 8. ilmeğe kadar örüyorum. 8. ilmekle kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Yine 8. ilmekle ikisini birlikte örüp geri dönüyorum. Bu işlemi arkadaşlar ilmekler bitene kadar yapacağız. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek. Burada 6, 12 ilmek kalınca şişimizde şu iki kenardan birer tane eksiltip 6 ilmekle devam ettim. Haroşalara gelince burayı da ters örgü yaptım. Sonra sıram tamamlayınca bitirme işlemini yaptım. Bu şekilde devam örelim. Topuğa devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi biraz örünce şurada 12 ilmek kalınca 8 ilmeği 6'ya düşürdüm. Şurada da yine bir tane eksilttim. Şimdi 5 ilmek var şişimde. Burada haroşalara gelince buradaki 5 ilmeği de ters örgü yapıyorum. Dörder ilmek kaldı şişlerimde. Bunlar bitene kadar aynı devam ediyorum.
Son ilmeğimi buradan bitirdim artık. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Ördüğüm ilmeği geri takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Buradaki son ilmeğimi de şu şekilde yapıp ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip çektiriyorum. Şimdi ön tarafını iğne iplikle dikiyorum. Düğüm atmıyorum. Şu şekilde içten yürütüyorum. İpimi bir de şöyle tutturuyorum. Bu şekil dikmiyorum. Karşılıklı birbirine tutturuyorum. Burayı da diktikten sonra ipimi yine çektirip sabitliyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.